Ve 6 numaralı Wolfs Son da starttaki yerini aldı. Atlar start hakem emrine girdi. Start verildi ve 2004 yılı Başbakanlık Kupası koşusu başladı. İç kulvarda 11 numaralı Kaneko dışında 3 numaralı Teeth To Teeth, onların dışında 7 numaralı Mary Ellen liderlik mücadelesi yapıyorlardı. 7 numaralı Mary Ellen şimdi liderliği farkı 2 boya kadar çıkartırken Teeth To Teeth ikincilikte, onun dışına da 5 numaralı Keremkoç geliyor. 2 boy gerisinde dış kulvarda 4 numaralı Win River Win. İç kulvarda Kaneko, onun dışında 9 numaralı Eylül Fırtınası, 1,5 boy kadar geride orta kulvarda 1 numaralı Akındayım, içinde 2 numaralı Grand Ekinoks, 2 boy gerisinde iç kulvarda 6 numaralı Wolfs Son, daha sonra Ribella yarım boy kadar gerisinde 10 numaralı Hücum sırasıyla 1400 metre start yeni 7 numaralı Mary Ellen lider geçti. Fark 2,5 boy kadar. İç kulvarda 3 numaralı Teeth To Teeth, onun ikincilikte takip ediyor. Yarım boy kadar gerisinde 5 numaralı Keremkoç üçüncülükte, 2 boy gelende iç kulvarda 11 numaralı Kaneko dördüncülükte. Dışında 9 numaralı Eylül Fırtınası, onun sağrısında bariyer dibinde 2 numaralı Grand Ekinoks, dışında 4 numaralı Win River Win yarım boy kadar gerisinde. Dış kulvarda 1 numaralı Akındayım izliyorum, 2 boy kadar gerisinde. İç kulvarda 8 numaralı Ribella sırasıyla son 1000 metreye girildikten sonra iç kulvarda 7 numaralı Mary Ellen 1,5 boy kadar lider. Dış kulvardan gelen 5 numaralı Keremkoç aradaki farkı azaltıyor onun. 2 boy gerisinde 3 numaralı Teeth To Teeth izliyorum. Onun 2 boy gerisinde dış kulvarda Eylül Fırtınası, içinde 11 numaralı Kaneko. Daha sonra 1 numaralı Akındayım, içinde Grand Ekinoks, Win River Win, Wolfs Son, Ribella ve Hücum sırasıyla son viraj dönürken iç kulvarda 7 numaralı Mary Ellen liderini korumaya çalışıyor. Dış kulvardan gelen 5 numaralı Keremkoç aradaki farkı azaltmaya çalışıyor. Daha geriden 2 numaralı Grand Ekinoks'un, 11 numaralı Kaneko'nun, içeriden de Teeth To Teeth'in ataklarını izliyorum. Son 400 metreye girdikten sonra Mary Ellen lider dışarıdan, 11 numaralı Kaneko'nun dışından 2 numaralı Grand Ekinoks atak yapıyor 2 boy kadar. Mary Ellen lider dışarıdan, 11 numaralı Kaneko'nun dışından Grand Ekinoks atak yapıyor 1,5 boy kadar. Mary Ellen lider dışarıdan, Kaneko'nun dışından Grand Ekinoks geliyor. Mary Ellen lider dışarıdan Grand Ekinoks, Wolfs Son geliyorlar. Mary Ellen önde dışarıdan Grand Ekinoks, Wolfs Son geliyor dış kulvarda. 6 numaralı Wolfs Son son hatayla iç kulvarda Grand Ekinoks ve içinde 7 numaralı Mary Ellen birincilikçi birlikte potoyu buldu. 6 numaralı Wolfs Son, 2 numaralı Grand Ekinoks ve 7 numaralı Mary Ellen üçlüsü Başbakanlık Kupası koşusunda birincilikçi birlikte potoyu buluyor.